Merhabalar arkadaşlarım. A yüz birdeyim. Nehir'in altılı kahve fincan takımı. Ben de çok merak ediyordum. Hemen açıp bakıyoruz. Evet, gayet güzel. Çok beğendim. Fiyatı da çok uygun. Gayet şık ve kaliteli. Bu da yine indirime girmiş ürünlerden bir tanesi. Kavanozlar. Siyah ve krem renklerinde elli liradan otuz liraya düşmüş. Bunlar da dörtlü saklama kapları. Bunlar da yine indirime giren ürünlerden kırk beş liradan otuz lira. Bu bıçaklar da arkadaşlarım gayet uygun. yirmi liraya inmiş. otuz liradan yirmi liraya düşmüş. Hatta ben de aldım. Bir tane sebze bıçağı ve bir tane, e, et bıçağı, şef bıçağı olarak geçiyor. Bayağı bir üründe indirimler yapılmış. Bunlar da pirinç süzgeci. Hatta bende de aynısından, siyahından var. Çok memnunum. Fiyatı seksen dokuz lira.
Bu da ikili borosilikat pipetli bardak. Bu da çok uygun yine. yüz yirmi liradan yetmiş liraya inmiş. Bu sepetler de yine çok şık. Bunlar da yine indirime girmiş. Oyuncak sepeti, hobi sepeti, artık ne koyarsanız içerisine. Çok yönlü bir sepet. yüz elli liradan yüz liraya inmiş. Küçüğü de yüz liradan elli liraya inmiş. Arkadaşlar ben A yüz bir'den geldim. Şimdi size aldıklarımı göstermek istiyorum. Bu Cambu markasının ikili kaşıklı cam baharatlık seti. Bundan iki kutu vardı. Ben de iki kutu aldım. Şöyle hemen açtım hatta. Ben bunları anneme aldım arkadaşlarım. Daha sonra annemde de size yine gösteririm koyduğumuzda. Şu şekilde Cambu markasının yine ince ince camdan iki tane, böyle bir sette iki tane var. Kaşıkları var şöyle siyah iki tane. Bu da gayet uygundu. Hoşuma gitti. Ee, şu da alt e, standı ile üstteki kapakları, üst kapakları.
Bundan bu şekilde iki set aldım annem için. Bir de kendime şöyle, orada da söylemiştim zaten videoda, ee, bıçak aldım arkadaşlar. Bu et bıçağı olarak geçiyor. Keser markasının. Şu da daha küçük boyu sebze bıçağı olarak geçiyor. Böyle iki tane de bıçak aldım. Ee, bu yirmi liraya düşmüştü arkadaşlar küçük olanı. Büyük olanı ise yetmiş liraya düşmüştü. Fiyat da gayet e, makuldü. Çok beğendim. Evet, almak istedim. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ee, değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Lütfen beni yorumsuz bırakmayın arkadaşlarım. Görüşmek dileğiyle.